Aa, çekiyormuş. Başlatmışım, Allah beni ne yapmasın ya. Günaydın, vloguma hoş geldiniz. Ee, ben Rüya. Bugün yeni bir gün. Bu günü sizlerle beraber başlatmak istedim. Biz çıktık şimdi. Ee, Lüleburgaz'a gidiyoruz. Zaten geçen Edirne'deyken de yanımdaydınız. Dedim ki bugün giderken de sizlerle beraber olalım. Ha, saat sekiz buçuğa geliyor. Otogara gidiyoruz. Öyle.
Öyle. Aklıma bir tane Hintli videosu geldi. Adam böyle video çekerken birisi çıkıp alıp kaçıyor. <laughs> Telefonu.
<laughs> Manyak mısın? Aa, telefonumu vermem. Vallahi boğarım.
Ee, nasıl alıp adam kaçtı gitti.
Vermem. <laughs> Aa, telefonumu vermem. Yeni telefonum. Şey, doğum günü hediye. Aşkım sana ödeyeceğim değil mi? Doğum günü. <laughs> Bana doğum günü hediyesi diye elime tutuşturdular. Bana mı ödetecekler, ne yapacaklar bilmiyorum. Çok korkuyorum. <laughs>
Alırız ya. Onu da alırız.
Ay, neyse bakalım, görüşürüz.
Çorlu'nun emlak
Kısa geldik. İndik. Nihayet daha erken gelebilirmişiz. Çünkü otobüs çok dur kalk yapıyormuş, bilmediğimiz için biz. Aa, of.
Gübre kokularına.
<laughs> Evet, şöyle küçük bir kavşakta park var. Burada yeni gübre demişler sanırım. Aşkım şurada Medikent'in aracı var. Belki burada duranları <laughs> şey hastaneye götürüyordur.
Sorayım mı?
Ay. Of. Şey sor aşkım. Çok çok yürüme mesafesi var mı ya falan.
Medikent'e buradan gidiyoruz herhalde.
Çünkü bak şimdi bir oraya, burası ne? Neyse Taner bir öğrensin. Burası var ya, böyle güzel bir hastaneymiş. Sıra numarası aldık. Yerlerden şimdi bizi çağıracaklar. Girişimizi açacaklar. Bayağı büyük bir hastaneymiş burası. Ama özel sigortamız burada geçmiyor maalesef. Bakacağız bakalım şimdi. Bekliyoruz, şu arkamda kafeterya alanı var. Böyle burada bayağı bankolar var. Kaç tane çalışan var? üç, altı tane banko var. üç bin elli dört aşkım, dört kişi var bize.
Ama bayağı güzel, o kavşağın orada şey bekliyormuş, servis, böyle köylerden gelen, uzak diğer ilçelerden gelen yolcuları hastaneye götürmek için. Uzak bir yer değil yani, yürüseydik de zaten iki üç dakikaydı ama böyle ağaçlık şey yol olduğu için hani yürüme yolu yoktu uygun. Bence orada taksi bekletmeleri şık bir hareket olmuş. Hastanesi çok güzel, ferah, tertemiz. Herkes güler yüzlü. Çok beğendim. Umarım doktorumun da öyle olur da güzel sonuçlarla ayrılırız bakalım. Bekliyoruz şimdi. Biz bekliyoruz. Ee, ameliyat olabilir dediler. Ultrason Taner'le nasıl battık planlarını yapıyoruz. Bakalım bize ne fiyat verecekler.
Baktım, baktım.
Gerekirse telefonumu satayım.
Hayır, ölsem de sattım.
Öyle işte şaka bir yana biz bekliyoruz bakalım. Muhtemelen ameliyat günü verecekler bize. Şimdi ultrasondaki sonuca göre. Ee, doktor bu hastanede yapıyormuş ameliyatı, fakültede yapmıyormuş. Yani fakültede denk gelirsek yapacakmış. Denk gelmezse hangi doktor artık bahtında ne varsa o. Bir de onun ameliyat günü ne zaman o da belli değil. Çünkü sık, sık rastlanılan bir durummuş.
Aralık sonu. Aralık sonu en erken.
Evet, çok e, ender olan bir durum olsaydı, çünkü ben orada yaşadım. Hemen kontrolümün ertesi günü beni ameliyata almışlardı. Ama sık rastlanan bir durummuş. Yani şu an bir özelliğim yok. O yüzden herkes gibi benim de beklemem gerek. Artık üç ay beş ay bilmiyorum. O, o yüzden beklememek için sanırım burayı biz kabul edeceğiz. Ama tabii ki önce ultrasondan sonra doktorların söyleyeceği şeyler önemli. Taner arkada dalgın düşünceler. Neyse bakalım, arada bilgilendirme yapacağım.
Aşağıya link bırakıyoruz. Yardımlarınızı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim hastane faslımız bitti. Şimdi artık Çorlu'ya geri dönüyoruz. Ee, <laughs> e, tam ameliyat şey burada olmaya karar verdim.
Yardımlarınızı bekliyoruz.
Ee, haftaya pazartesi günü geleceğim. Şey, tetkiklerim yapılacak. Çarşamba günü de e, sabahtan yatış verecekler.
Cuma da geçti, dilenmeye gitsem.
<laughs> Ondan sonra öğlen mi dedi, akşam mı dedi? Öğlen mi alacaklar beni ameliyat?
Hiçbir fikrim yok. Ben sadece maddiyatla ilgili konuşuyorum.
Bize işte bir şeyler dediler. <laughs> Akşama çıkabilirsin dedi. Geceye mi akşama mı çıkabilirsin dediler işte. Neyse yani sonuçta herhangi bir komplikasyon oluşmazsa bir gece yatmama gerek yok. O gün sadece çarşamba günü sabahtan akşama kadar hastanede yatışım olacak ve eve gideceğim.
Geldi.
Ee, aa, araç geldi. Şimdi tekrar bizi almak için.
Ben de onu çizmeyi çok sevmediğim için.
<laughs> Biz şu an otobandayız. İstanbul tabelasının önünde.
Para arıyorum.
Çorlu arabasını bekliyoruz. Taner'i artık ben ne kadar zarara uğrattıysam baksanıza.
Çok değil, iki haftada yüz bin.
Allah'ım ya. Neyse işte. Bir tane az önce Çorlu arabası geçti. Şöyle durayım bari, ters duruyor. Ama çok hızlı geçtiği için bizi görmedi, o gitti. Şimdi bir tane daha bekliyoruz. Bakalım. Zaten şey e, sık sık geçiyor diyeceğim ama şimdi ben böyle dedim de geçmezmiş. Şöyle arkamda da ayçiçek tarlası var.
Bakayım.
Göstereyim mi?
Bu Burgaz arabası görmez.
Göstereyim mi şöyle ayçiçek tarlası. Arkam hep tarla zaten. Burası tarla.
Başımın tatlı.
Şurada köy falan mı var acaba?
Cami var orada, köy yok.
E, ca- Allah ters gösterdim. Caminin olduğu yerde köy olur. Neyse. Evet köy var. Bak orada yerleşim yerleşim. Ya da Burgaz'ın devamıdır. Burada bilmediğimiz için kendimiz yorumlar yapıyoruz. Öyle. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Burada dururlar inşallah ya.
E duruyorlar demek ki aşkım, bizi buraya getirdiler ya.
Az ileride mi dursak? Yok yok, az ileride mi dursak? Adamın duracağı yer yok. Birisi gelip çarpacak.
E tamam, bizi görür, şurada ileride kav- şeye geçince, kavşağa geçince duracaktır. Yani bilmiyorum ki.
Acı.
Bizi burada bıraktıklarına göre bir şekilde buralarda duruyorlar demek ki yani.
Başımın tatlı belası.
Öyle şimdi evimize gideceğiz. Ben e, zaten bugün cumartesi evdeyim.
Kara sevdası.
Taner işe giriş yapacak.
Her şey boş senden sonrası.
Taner bugün açıldı açıldı. <laughs> Neyse bakalım sonra. Aa! Tır geçti, beni götürüyordu. Evet. Heh. Of. Ben eve geldim. Neyse, yüzüm gözüm fena değil. Aslında böyle bir kot bir tişört giymiştim. Bugün ne giyeceğim? Geri döndü ben de şimdi. Eve geldim. O kadar uykum var ki uyumamak için kendimi zor tuttum. Tutamadım da işte otobüste biraz uyudum. Biraz uyudum yine de. Şimdi... Merhaba Badoş. Kapının açıldığını duymadılar. Kimse kapının açıldığını duymadı.
Anne, baba nerede?
Siz niye benim geldiğimi duymuyorsunuz? Bu, bu hal ne Atlas? Evet, bir şeyler yedim. Karnımı doyurdum. Şimdi çocukların odasına geldim. Şu kısmı boşaltacağım. Full burası çakılı dibine kadar. Bir de Arya'nın yatağının altında var. Biraz da Atlas'ın yatağının altında var. Kışlıklar. Onları boşaltacağım. Ee, işte kardeşime göndereceğim şeyleri seçeceğim. Çocukların kışlık, tam kışlık olanları çıkarmam da böyle mevsimlik uzun kollu penye, işte eşofman altı, pijama altı falan öyle şeylerini e, çıkaracağım. O kadar yorgun hissediyorum ki kendimi, aslında yorulacak bir şey yapmadık yani. E, ama sanırım stresten biraz e, sıktığım için kendimi böyle vücudum yorulmuş ve yatsam uyuyacak gibiyim. O yüzden yemek yedik, hemen kalktım. Şimdi şurayı yaparken siz de benimlesiniz. Şöyle yukarıdan başlıyorum. Göktuğ'a vereceklerimi şu sepetin içine koyacağım. Ee, çocuklarınkileri bazıları da satılacak ya da bağışlanacak. Mesela işte şu tişört. Arya'nın küçüğü. Arkamızdan gelen hiç kız yok. O bağışlanacaklara. Şöyle Atlas'ın gene bu şortu Göktuğ'a gidecek. Sonra bu yeni hırka Atlas'a almıştım. Bunların etiketlerini falan çıkarırım, yıkarız. Şu Arya'nın deniz kıyafetleri de buradaydı ama Arya artık gitmiyor biliyorsunuz. Göndermiyorum. Şu Atlas'a olanlar, Arya'ya olanlar. Sonradan tekrar ayırabileyim. Şunları size göstermiş miydim bilmiyorum. Ee, Arya'yı önümüzdeki sene için aldım. Çok tatlı değiller mi? Bunlar seneye, bunları ayrıca koyacağım. Böyle Arya'yı göstermişimdir belki. Önümüzdeki sene için şöyle. Atlas'ın yağmurluğu. Bu zaten bu sene giymeye başladı mevsimde. Şunun içinde şeyleri var, havuz kıyafetleri. Bunların hepsini bir yere koyacağım. Oraya değil, ben oraya kıyafet ayırıyorum. Nereden aldıysan oraya koy. Atlas'ın birazcık ateşi var. O yüzden böyle dolaş. Bilmiyor musun?
Evet.
Tamam.
Evet.
Bunlar Arya'nın elbiseleri. Tam bu mevsimlik. Bunlar Atatürk tişörtümüz. Şu küçük geliyor biliyorum. Bu küçük zaten. Kot pantolon.
Arya'nın hırkası, Atlas'ın yeleği. Şu da yeleğimiz. Şunlar düğün kıyafetleri Atlas'ın. Burada Atlas'a aldığım yelek var. Pijama takımı. Bu bir sonraki seneye. Bağırmayınız. Şimdi bu kalın. Kalın olanları ayırıyoruz. Çok kışlık olanlar. İçeride kıyamet kopuyor şu an. Bunlar da bu sene değil. Kalın. Şunlar kalın ama çıkaracağım. Çünkü bazı sabahlar çok serin oluyor, rüzgarlı oluyor. Şu kısa kollu gömlek bu sene için değil. Bu kalın. O kadar gürültü vardı ki arka tarafta, en sonunda videoyu hızlandırarak hazırladım. Size burada uzun uzun anlatmışım hangisi kalın, hangisi ince olur olmaz. Bir de Atlas'a bir tane pantolon denetebildiğim için diğerlerini hep onunla kıyaslayarak ayırmaya çalıştım.
Anne!
Efendim?
Annesi bitti.
Arya'nın işi bitti mi? Oynayacak mı seninle? Aa, ne güzel, ne oynayacaksınız?
Ama sana.
Hadi bakalım, tamam. Arya ödev yapıyor. Ödev vermiş öğretmeni daha ilk günden, yani ilk haftadan diyeyim. Onları yapıyor çünkü yarın benim sabahtan okulda sınav görevim var. İki tane, biri sabahtan biri öğlen. Ben gelene kadar saat bir iki falan olabilir, bilmiyorum duruma göre. O yüzden belki dedim yarın ödev gözden kaçar. Bugün birazını yapsın dedim.
Anne.
Buradayım hayatım, gel.
Bak bunu yapmıştım dün zaten. Sonra şunu yaptım. Ay, bunu yapmadım da.
Tamam, çizgileri çizdin.
Sonra şunu yaptım.
Aferin, çak.
Bitirdim.
Aferin benim kızım.
Yarın yaparım.
Tamam, boyamaları yarın yapabilirsin.
Oynayabilirsin.
Çizgi çalışması vermiş öğretmeni. Ee, bir de şey, boyama, kırmızı rengini görmüşler, daireyi görmüşler bu hafta. Bir de bir sayısını. Onlarla beraber işte onları kapsayan bir e, etkinlikler serisi vermiş. Üç tane mi dört tane sayfa var. Onları yaptı şimdi Arya. Atlas az önce oynamak istiyor. Arya da diyor ki Atlas bundan sonra böyle, tamam mı? Benim işim var diyor. Büyümüş yani, bundan sonra Arya ödev yapacakmış hep. Bundan sonra böyleymiş. Atlas'ın alışması lazımmış. Atlas'a bu şekilde konuşuyor.
Oyun anneannecik bozuyor. Ay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi Arya'nın kıyafetlerini çıkartıyordum da çok fazla pijaması olduğunu ve hepsinin de aynı renk tonundan olduğunu fark ettim. Atlas'a bu kadar çok pijama almamıştım aslında. Sanırım onu da birkaç tane çift böyle yedeklemem gerekiyor. Burada görünce bunları yeni fark ettim. Az önce kapattım ben. Birer çay molası verdik annemle. Ee, Atlas burada uyuyor. Biraz ateşi var. O uyudu kaldı. Biraz onunla ilgilenmem gerekti. Ben şimdi bütün kıyafetleri çıkardım. Size şöyle göstereceğim. Şuraya hepsini yığdım bakın. Ondan şimdi e, geçen seneki ve bu senekiler tabii ki farklı. İçeriden makas alıp gelmem lazım. Geçen seneden devam edenler e, tabii tekrar giyeceği için bilmiyorum, yıkamama gerek yok. Çünkü onları ben hep yıkayıp ütüleyip kaldırdım. Ama şöyle bir bakarım kokularına, yani böyle çok güzel kokmuyorlarsa değiştiririm onları da. Yani şey, e, yıkamaya atarım onları da. Böyle yanıma da bir şey alayım. Bir kap, şurada çocukların kutuları mutuları bir şeyler vardı. Makasla etiketlerini keseyim. Sizi şöyle bir yerleştireyim buraya. Kap bulamadım. Şu an çok gürültü yapmak istemedim. Atlas'ın kamyonunun kasasının içine atacağım kestiklerimi. Bazılarından emin değilim. Mesela bunu almışım üç dört yaş ama çok geniş. Belki yıkandığında falan biraz toparlar, bilemiyorum. Ama yıkayıp yine de bir görmem lazım. Bir de şöyle yapacağım. Umarım beni görüyorsunuzdur. Böyle e, ne kadar sivit, ne kadar pijama altı var bilmiyorum. Onları da yine böyle bir şey yapmam lazım. E, üst üste koyacağım ki şimdi ne kadar ne var görebileyim. Çünkü biraz fazlaca sanki. Şimdi hepsini toparlarken fark ettim ki aslında zannettiğim kadar çok ürün almamışım. Yani bu dönem için bunlar yeterli gelir diye düşünüyorum. Ben daha çok hepsini bir arada gördüğümde çok fazla gereksiz eşofman ve sivit aldığımı düşünmüştüm ama sanırım dengeli almışım. Bu kış ekstra bir durum olmazsa ihtiyaç olmaz başka diye düşünüyorum.
Kopta uç. Anne.
Hmm.
Bir şey diyebilir miyim?
De anneciğim.
Ben bütün gün senden bir şey saklamıştım.
Ne sakladın?
Ama bu koptarla ilgili. Koptar.
Neyle ilgili?
Dur. Koptar, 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 koptarla ilgili. Hadi.
Kopterle ilgili, tamam.
Koptar. Sky Orbit'i göster. Küçük buradan böyle.
Bana böyle bir şeyler diyebilirim. Ama tabii şakışıktan.
Onu benden sakladın mı?
Evet.
Neden?
Saklanç çok önemli bir tablet. Ama bizim aramızda kalacak, tamam mı?
Hmm.
Kimseye söyleme. Yoksa
Söylemem.
herkes ister onunla oynamayı.
Hiç kimseye söyleme.
Tamam, aramızda kalıyor, tamam mı?
Aramızda tamam aşkım.
Gözüm hep sende olacak bu sefer.
Aa, peki.
Evet.
Şimdi şurada yıkanmayacak olanlar, geçen seneden olanlar var. Onlar Atlas'ın da. Bunlar Arya'nın. Şöyle biraz dağınık attım. Şu yıkanacak elde. Onu götüreceğim, unutmuşum. Şimdi bunları hızlıca hemen dolaba atacağım. Arya'nın dolabında yer yok. O yüzden Atlas'ın şuraya alta koyacağım. Ama buraya da gördüğünüz gibi karman çorman yapmışlar. Hiçbir şey ben bıraktığım gibi durmuyor bakın. Asla yani. Asla benim bıraktığım gibi durmuyor. Şöyle burası karmaşık. Epeycene. Şunları şöyle üst üste koydum şuraya. Şimdi buraya dizili. Bu, bunu buraya kim koydu? Allah aşkına. Arya. Söyle bakayım.
Evet.
Bu mö, mö taşı buraya kim koydu?
Atlas.
Ah o Atlas. Ah.
<laughs> Güzel bir yer bulmuş değil mi?
Değil. Mö taşı burada ne işi var?
<laughs> Onun aslında ismi, ismi Müthiş diye.
Mötaş.
Hayır, böyle tas değil. İsmi Dolunay.
Dolunay mı?
Evet.
Ama Mötaş'ı sen koymuştun. Ona da Mötaş demiştin.
Hayır, koymadım. Sen hatırlamıyorsun. Dolunay koydu.
Dolunay kim anneciğim ya? Ben Dolunay diye
Benim arkadaşımlardan bir tane.
Hayır hayır. Babanı karşıla.
Vallahi.
Babana hoş geldin aşkım. Anneciğim.
İyi, burayı boşaltmışsınız.
Annem yapmış aşkım da. Hadi git.
Böyle, böyle taçtı.
Babana hoş geldin aşkım.
Tamam. Kopta uç.
Doktor mu? Abi oğlum yatıyor mu?
Epeydir uyuyor.
Ah kıyamam. Ateş nasıl?
Ben anlıyorum.
Şey şu an baktım da.
Benim bizden bir şey sakladım.
Şimdi çok kışlık olanları burada bıraktım.
Sana çünkü burada.
Diğerlerini de size söylediğim gibi sadece yıkadıktan sonra göreyim olduğunu. Onları da beraber birleştirip bir yer ayarlayacağım. Bugünlük vlogu burada kapatayım. Taner geldi. Bir şeyler yiyelim. Annem de yoldaymış. Geliyormuş. Artık bundan sonrası sanırım e, ameliyat olduğum vlog olur. Çünkü çarşamba günü ameliyata gideceğim. Haydi bakalım. Gelişmeleri hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere.